Düzce'nin son günlerdeki önemli sorunlarını ve çözüm yollarını Saadet Partisi İl Başkanı Birkan Mertol masaya yatırdı. Saadet Partisi İl Yönetim Kurulu üyeleri, partililer ve Fevzi Çakmak Mahallesi sakinleriyle birlikte Fiskomar Kavşağı'nda açıklama yapan Birkan Mertol, değişen otobüs saatlerini, yeniden düzenlenen Fiskomar Kavşağı'nı ve geçmiş dönem borçları araştırma komisyonunun çalışmamasını dile getirerek açıklamalarda bulundu.
Açıklamamızda 3 tane konumuz, ana başlığımız var. Bir tanesi otobüs işletmesinde yapılan hat değişiklikleri. İkincisi Fevzi Çakmak'taki viyadükteki sıkıntılar. Üçüncüsü de belediyedeki kurulan geçmiş 5 yılı araştıracak komisyonla ilgili. Evet, Sayın Belediye Başkanı Faruk Bey, Düzce Belediyesi'nin, belediye otobüs işletmesinin yıllık zararını açıklamıştı bir ay evvel. Yıllık zarar 7,5 milyon. Buna bağlı olarak da bir çalışma yaptılar. Güzergahları değiştirdiler. Mevcut güzergahları gündüzde çevrelerden gelen belediye otobüslerin güzergahlarında saat aralığı koydular ve çarşı merkezine girmelerini biraz seyrekleştirdiler. Bu konuda vatandaşımız çok tepki gösterdi ama biraz sabretmelerini istiyoruz. Yapılan uygulama proje güzel bir proje. Nihayetinde Düzce'nin belediyesinin yarın menfaat icabı. Onun için biz de konuyu yakinen takip ediyoruz. Güzel bir uygulama, birkaç ay böyle gittiğinde olay rayına oturacak. Gelelim Düzce'nin en büyük problemi olan Fevzi Çakmak, Cedidiye artı Cumhuriyet Mahallesi. Bu üç tane mahalleyi birbirine bağlayan ana arterdeki yolun, bağlantı yolunun kapatılması. Değerli basın mensupları, Düzceli hemşehrilerim. Şimdi Fevzi Çakmak Mahallesi Düzce'nin en büyük mahallelerinden bir tanesi. Yapılan uygulama çok yanlış bir uygulama. Daha önce biz burada 3 ay evvel bir basın açıklaması yapmıştık. O basın açıklamasında ne dedik? Bu yol açıldığında bu hat buraya çekmeyecek. Bunun sıkıntılarını o günden itibaren sabah ve akşam viyadükte bu köşede dönüşte sıkıntıların başladığında görmüştük. Biz o zaman dedik ki buraya ciddi manada bir tedbir alınsın. Aslında biraz geriye gitmek istiyorum ben. Bu otoban bağlantısı burada yapılırken burada bir proje vardı. O proje burasını büyük bir yonca olacaktı. Bugün yaşanan sıkıntılar burada yaşanmayacaktı. Maalesef ki AK Parti hükümeti ekonomik olarak iflas ettiğinden dolayı bunu yapamadılar. Böyle bir çözüme gittiler. Şimdi burada bir durmak istiyoruz.
Düzce'deki kavşakların hepsinde, sadece burası değil. Bakın Olimpiyat kavşağı şu an kriz noktası. Çarşı içerisi her yer öyle. Sabah ve akşam trafiği yoğun. Burada ışıklar bir dönem çalıştırıldı. Neymiş sıkıntı? Buradaki korkunç bir şey oluyormuş, kuyruk oluyormuş. Her yerde var aynı kuyruk. Yani siz kuyruk oluyor diye olayı çözmek yerine burayı duba koyarak kapatmak buradaki insanları resmen ölüme terk etmek gibidir. Şimdi biraz bilgi vermek istiyorum. Fevzi Çakmak Mahallesi'nde devletin 13 tane kurumu var. 5 tane okul var, 4 tane cami var. Gelinen noktada şu an ve bir ilginç olay da şu. Cumhuriyet Mahallesi, Cedidiye Mahallesi ve Fevzi Çakmak Mahallesi'ndeki yaşayan vatandaşlarımızın hepsinin birbirine bir bağlantısı var, kan bağı var. Hepsi birbiriyle akraba. Şu an bu mahallelerdeki esnafımızın ticareti %50 dibe vurdu. Birçok vatandaşımız dükkanlarını yakında kapatmaya başlayacak. Biz burada ezbere konuşmuyoruz. Biz yaklaşık bir hafta 10 günden beri ilgili arkadaşlarımız Fevzi Çakmak Mahallesi ve diğer mahallelerde bir çalışma yapıyorlar. Vatandaşla, esnafla, oranın sakinleriyle konuşuyorlar. İkinci önemli konu bu Fevzi Çakmak Mahallesi ve Cedidiye Mahallesi'ndeki emlak değerleri %50 düştü. Ne olacak bu? Bu da ciddi manada kayıp. Bakın değerli arkadaşlar, ben buradan Sayın Belediye Başkanı'na bir konuyu hatırlatmak istiyorum. Sayın Başkan, siz seçim öncesi Düzce'deki tüm mahallelere gittiniz. Tüm mahallelerde çadırlar kurarak mahalle sakinleriyle bu mahalledeki sıkıntıları dinlediniz. Akabinde ne yaptınız? Akabinde ne yaptınız? O vatandaşlara dediniz ki biz bunları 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 gidereceğiz dediniz. Şimdi ben buradan başkana soruyorum. Sayın Başkan, siz seçim öncesi yapmış olduğunuz toplantıda Fevzi Çakmak'taki bu giriş çıkışı kapatacağınızı söylediniz mi? Tabii ki söylemediniz. Seçim sonrası bu mahallelere gittiniz mi? Onu da soruyorum. Siz o açıklamayı yapmış olsaydınız ne Fevzi Çakmak'tan, ne Cedidiye'den, ne Cumhuriyet Mahallesi'nden AK Parti'ye bir oy çıkmazdı.
Birkan Mertol, Fiskomar Kavşağı'ndaki düzenleme ile ilgili olarak da konuştu.
Meclis üyeleriyle birlikte mecliste kabul edildi. Kabul edildikten sonra komisyon kuruldu. Tüm partilerden üyeler tespit edildi. Meclis toplantısına biz de katıldık, bizzat dinledik. Ama ondan sonra bu komisyon bazı Kurumlar tarafından, belediyenin hukuk birimi tarafından sulandırılmaya başlandı. Bu zamana kadar da ne ses var ne soluk. Bununla ilgili de açıklama bekliyoruz. Kardeşim, komisyonu kurduysanız tüm partilere sesleniyorum. O komisyonu kurduysanız, komisyonu kurarken mecliste parmak kaldırdıysanız işin peşinde olun. Ya da deyin ki komisyonu lağvediyoruz. Biz de gerekli çalışmaları yapalım. Çünkü geçmiş dönemde bugün hukuka akseden konular da var, onların üzerine gitmiyoruz. Ama onun dışında yapılan ciddi manada yolsuzluklar var. Ciddi manada peşkeş var, ciddi manada israf var. Onun için Düzceli hemşerilerimize çağrıda bulunuyoruz.
Birkan Mertol, Düzce Belediye Meclisi'nde kurulan 5 yıllık borçları araştırma komisyonunun toplanmamasına da değindi. Yapılan basın açıklamasının ardından partililer ve basın açıklamasına katılanlar olaysız dağıldı.
Vatandaşımızın mağduriyetine çözüm bulmak için, vatandaşımızın sıkıntılarını çözmek için kurulmuş STK'larız. Biz kimseden emir almayız, kimseye karşısında da eğilmeyiz. Sadece milli görüşçüler, Saadet Partililer hakkı savunur, hakkın yanında olur diyorum. Burada bu basın açıklamasına katılan öncelikle mahalle sakinlerimize, esnaflarımıza ve televizyon Düzce TV arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Bu olayın takipçisi olacağız. İlgililerden de bahsettiğim konularla ilgili hızlı bir şekilde geri dönüş bekliyoruz.